Of, of. Efendim?
Demin niye açmadın telefonu?
Annemin yanındaydım. Şimdi açtım işte.
İyi peki. Nasılsın, var mı bir yaramazlık?
Ne olsun, her şey bildiğin gibi.
Vallahi ben artık neyi bilip bilmediğimi şaşırdım be Havva.
Ne demek bu şimdi?
Yarın açık görüş var. Gelsene konuşuruz biraz ha?
Bilmem ki.
Ne demek bilmem ki kız. Gel diyorsan gel işte. Hem sana çok önemli haberlerim var.
Ne oldu söylesene Cüneyt.
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Hem duyunca sen de çok şaşıracaksın.
Aslında ben de seni görmek istiyorum ne zamandır ama... konaktan ayrıldım.
Biliyorum, haberim var.
Nereden duydun?
Ben içerideysem gözüm kulağım dışarıda Havva Hanım. Olup bitenler anında kulağıma geliyor.
Anladım. O zaman annemin yanından ayrılamadığımı da biliyorsundur Cüneyt. Çok hasta. Bırakıp gelemem bu ara. Ne söyleyeceksen telefonda söyle.
Beni ihbar edeni buldum Havva.
Nasıl yani?
Ama sana dedim. Bulacağıma and içtim dedim. Bak, sonunda buldum işte.
Kimmiş peki?
Yok öyle. Görüşe geldiğinde gözünün içine baka baka söyleyeceğim Havva. Bakalım duyduğunda sen ne tepki vereceksin?
Tamam. Açık görüş ne zamandı? Bir yolunu bulup gelmeye çalışayım.
Gelmeyeceksin diye çok korktum. Çok özledim kız seni. Kokun burnumda tüttü. İnanmayacaksın ama posta koymalarını bile özledim.
Ben de.
Ne kadar güzelleşmişsin kız sen. Konaktan ayrılmak yaramış sana. Eve dönmek iyi gelmiş.
Cüneyt, ben muhabbet etmeye gelmedim. Annem hasta, bırakıp geldim biliyorsun. Söyleyecek misin kimin ihbar ettiğini?
Kim olacak? Baban.
Ne?
Baban bizi ayırmak için ne dümenler tezgahlamış.
Bir dakika. Sen ciddi misin? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki Cüneyt?
İnanmadın değil mi? Tahmin etmiştim şaşıracağını. Kusura bakma ama ben babamdan böyle hainlikler beklerim Havva. Ne de olsa adam taktı bize. Ama sen hiç merak etme. Şahı gelse seni benden alamaz Havva.
Ne yapacaksın peki?
Hele şuradan bir çıkalım. Bakarız o zaman bir çaresine. En güzelini al gel dedim. Fotoğrafını çekmiş getirmiş. Neymiş? İçeriye sokmak yasakmış. Ama bir gör Havva'm. Yemin ediyorum taşın Uhud kadar. Sana da böylesi yakışır kız.
Sağ ol Cüneyt, teşekkür ederim. Ama benim gitmem lazım artık. Toprağın mahkemesi var biliyorsun, söyledim. Kardeşimi yalnız bırakamayacağım.
Havva.
Hı.
Bu ay sonu benim de mahkemem var. Hani diyorum gelsen, şahitlik etsen, bütün bunları babam tezgahladı desen, işi hızlandırırız. Ha?
Ben nasıl yapayım öyle bir şey Cüneyt? O benim babam.
O senin babansa ben de senin kocan olacağım kızım. Neyse, dert etme. Ben nasıl olsa öttürecek bir yol bulurum onu ha?
İyi tamam. Hallederiz bir şey. Gelir şahitlik yaparım sana.
İşte benim Havva'm.
Çok geç kaldım Cüneyt, gitmem lazım. Hoşça kal.
Sevince tüm insanlar bir başka.
Yetti artık. Eve geldiğinden beri bangır bangır. Ne kafa kaldı ne sabır.
Neredesin baba sen?
Kahveden geldim, senin haberin yok.
Çok kötü bir şey oldu, haberin var mı?
Reşit'i diyorsan siz gittikten sonra geldi. Kıza göz kulak ol dedi.
Ondan bahsetmiyorum ben. Cüneyt aradı, açık görüşe çağırdı.
Başlatma Cüneyt'inden.
Baba gitmem lazım.
Ne münasebet.
Kimin ihbar ettiğini öğrendiğini söyledi.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol baba.
Sabahtan beri bulup soramadım. Ne oldu? Ne diyor Cüneyt iti?
Senin ihbar ettiğini öğrenmiş.
Ee.
Ama Allah'tan benim işin içinde olduğumu bilmiyor. Sen bizi ayırmak için yapıyorsun sanıyor.
<laughs> Bırak öyle sansın. Mallarla yakalanan o. Ben kızını koruyan baba. Nasılsa içeriden elini uzatıp bizi gırtlaklayacak hali yok.
Dava ay sonundaymış. Gel bana şahitlik yap diyor. Babam bizi ayırmak için yaptı. Cüneyt'in hiçbir kabahati yok de diyor.
Oh! Başka arzusu var mıymış beyimin? <laughs> O öyle teselli bulsun. Nasılsa beni satacak değilsin ya.
Baba, orası öyle de. Ben şimdi gidip şahitlik yapmazsam, o da benim işin içinde olduğumu anlarsa ya o zaman ne yapacağız?
E, oğlanı içeri tıkmak için plan yapan sensin. O zaman da bir kılıf bulursun artık. Hele o gün bir gelsin.
Ah!